Başımızı kaldırıp gökyüzüne baktığımızda masmavi bir renk ile karşılaşırız. Çoğu zaman bu maviliğin içinde beyaz, pamuksu bir görüntü bize göz kırpar. Bu görüntü tahmin ettiğiniz gibi tonlarca ağırlığına rağmen gökyüzünde dolaşabilen su tankları, yani bulutlar. Önce bulutlar nasıl oluşur izleyelim. Ardından belki de bugüne dek ilk kez göreceğiniz bir görüntüyü size göstereceğiz.
Atmosferde yoğunlaşan su buharı küçük su damlacıklarını ve buz kristallerini meydana getirir. Bu milyarlarca su damlacığı ve kristalde bir arada her gün gördüğümüz bulutları oluşturur. Yaşam için gerekli olan yağmurları oluşturan bulutlar dünyamızın iklim ayarlayıcılarıdır. Yerden atmosfere, oradan da yer küreye enerji taşıyarak bir nevi termostat görevi görürler. Yeryüzünü ısıtır veya gölgeleriyle soğuturlar. Bulutların çok farklı bölgelerde sık sık meydana gelmesi, sıcaklık dalgalarının yerküre üzerinde uzun yollar kat etmesine sebep olur. Bulutlar öyle bir ısı dengesi yapar ki kavurucu sıcakların etkisindeki alanları soğuturken ısı fazlasını daha soğuk bölgelere kaydırırlar. Böylece bir taraf aşırı ısınmadan, bir taraf da donmaktan kurtulmuş olur.
Evet, bilim insanları güneşe rağmen tropik ozon örtüsünün tabakalarındaki sıcaklığın neden hiçbir zaman yirmi sekiz derecenin üzerine çıkmadığını merak edip bir çalışma yaptılar. Bu çalışma sonucunda soğuma olayının sadece su buharı ile gerçekleşmediğini gördüler. Bulutların gölgesi soğumaya yardımcı olurken özellikle sıcak bölgelerde ozon tabakasının iyice ısınmasına da engel olur. Evet, bulutların yeryüzünün ısınmasını engelleyen doğal bir kalkan olduğunu görüyoruz. Araştırmalar gösterdi ki eğer bulutlar olmasaydı yerküremiz yaklaşık on bir derece daha sıcak olurdu. Bu da yeryüzündeki canlı yaşamını ciddi anlamda tehlikeye sokardı. Pek çok harika özellikle yaratılmış olan bulutlar yaşam için gerekli olan bu faydalarının yanında görünümleriyle de dikkat çekiyorlar. Bazı bulut türleri gökyüzünde adeta görsel bir şölen oluşturuyorlar. İşte böyle muhteşem bir görüntü yakın bir zamanda Avustralya'nın Sydney kentinde yaşandı. Bondi plajında fırtına ile birlikte oluşan bulutların bu olağanüstü görüntüleri görenleri kendine hayran bıraktı. Deniz üzerinden gelen devasa bulutlar kenti yutacakmış gibi dev dalgalara benzediği için bu eşsiz görüntüye bulut tsunamisi deniliyor. Şimdi bulut tsunamisi nasıl oluşur izleyelim.
Kumsalda görülen okyanus dalgalarını andıran bu bulut oluşumuna bilimsel olarak Kelvin-Helmholtz dalgası adı verilir. Bu bulut türü gökyüzünde hızla hareket eden havanın altındaki yoğun bulut kütlesini çekerek ilerlemesi sonucu oluşur.
Az yoğun hava tabakalarının kendilerinden daha yoğun hava tabakaları üzerindeki hızlı hareketi, bulutun bütününün kendi üzerine yığılır gibi bir görüntü vermesine sebep olur. Tıpkı denizlerdeki dalgaların rüzgar ve su hızı farkından doğması gibi.
İşte bulutlar birçok üstün özelliğinin dışında Sydney kentindeki gibi görkemli görünümleri, benzersiz türleri ile de insanlara hoş gelecek şekilde yaratılmışlardır. Hiç kuşkusuz buluttaki bu detayların ve güzelliklerin her biri bizi bu olağanüstü düzeni yaratmış olan Allah'ın benzersiz sanatını ve rahmetinin sınırsızlığını tanıtan en büyük delillerdendir.